Bir 3-0 gewonnen. Was war der Unterschied zwischen erster und zweiter Halbzeit?
Ja, erste Halbzeit war scheiße, haben wir nicht gut gespielt. Waren einige Ansätze da, aber nicht das, was wir wollten. Und das haben wir dann in der zweiten Halbzeit korrigiert. Und ich denke, wir haben schöne Tore gemacht, wir haben viel gekämpft in der zweiten Halbzeit, haben besser gespielt. Und so wie wir die zweite Halbzeit gespielt haben, zum größten Teil, es war jetzt nicht alles super, müssen wir in den nächsten Wochen angehen.
Evet, baktığımız zaman ilk yarı çok kötüydük. İlk yarı çok kötü bir ilk yarı vardı. Ama ilk yarının içinde bazı pasajlar, bazı bölümlerde iyi şeyler gösterdik. Ama tabii genel olarak baktığımız zaman ilk yarı takım olarak iyi değildik. Kötü bir görüntü sahada gösterdik. Ama ikinci yarıda bu tamamen değişti. İkinci yarının çok önemli bir kısmına biz oyunu domine ettik. Ben de çok güzel bir gol attım ve iyi de bir asist yaptığımı düşünüyorum. Dolayısıyla bundan sonraki maçlar için şu an mutluyuz. Daha iyi bir şekilde hazırlanacağız.
Takımın havası değişti. Takımın havası değişti mi ya? Bu bir değişiklik hissediyor mu takımda?
Ist die Atmosphäre von der Mannschaft jetzt verschieden?
Denke ich, schon sicher in der Tasche hatte. Wir waren immer in Führung, hatten den Sieg schon auf unserer Seite und haben das Spiel aus der Hand gegeben. Und ist klar, dass man nicht das Selbstvertrauen hat, wenn man Spiele immer gewinnt. Und ich hoffe, der Sieg heute gibt uns wieder ein bisschen Selbstvertrauen für das Spiel jetzt gegen Astana in der Champions League.
Tabii ki geçtiğimiz haftalarda maçları kazanamıyorduk. Bu maçları kazanamama serisi de bizim üzerimizde belli başlı bazı baskı yarattığı ortadaydı. Umuyorum ki bundan sonraki süreçte bu galibiyetle birlikte yeni bir kazandığımız özgüvenle birlikte yeni bir seri başlatacağız ve geleceğe çok daha iyi bakacağız.
Grosskreuz'la ilgili
Kevin Grosskreutz hat vertrag geredet darüber, über seine Entscheidung.
Ich habe noch nicht mit ihm darüber gesprochen. Ich denke, es ist wichtig, dass er erst mal ein paar Tage zur Ruhe kommt. Und ja, ich weiß nicht, was er mit dem Verein besprochen hat, was da los ist, genau. Aber ich denke, wichtig ist, den jetzt einmal in Ruhe zu lassen, ein paar Tage in seine Heimat zu lassen. Und dann schauen wir mal, was dann in der Rückrunde passiert. Vielleicht überlegt er sich nochmal anders.
Ne olduğunu bilmiyorum. Kevin'la daha sonra hiç konuşmadım. Bu süreçten sonra Kevin'in de kulüple arasındaki diyaloğu nereye geçtiğini tam olarak bilmiyorum. Ama bana soracak olursanız en önemlisi bu birkaç günde Kevin'i birazcık rahat bırakmak, sakin bırakmak. Umuyorum ki ondan sonraki süreçte kulüp öncelikle onunla görüşecektir. Eğer gerek olursa ben de Kevin'la görüşüp olayın <coughs> olumlu bir hal alması için çaba gösterebilirim. Durum şimdilik böyle.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler.